Haberler nokta com Spor'a hoş geldiniz değerli izleyenler, takipçiler. Ben Dilşat Özcan. A Milli Futbol Takım'ımız iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası elemeleri dördüncü maçında Kocaeli Stadyumunda Gürcistan'ı konuk edecek. Karşılaşma öncesinde konuyu değerlendirmek üzere spor yazarı Alper Kınar bizlerle birlikte. Alper Bey, yeniden hoş geldiniz yayınımıza. Yine bir milli takım, e, maçını konuşacağız sizinle. Yine beraberiz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizi sormalı.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz.
Her şey yolunda.
E, hızlıca başlıyorum.
Rica ederim.
Başlayalım istiyorum. A Milli Futbol Takım'ımız iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası elemeleri dördüncü maçında bu akşam saat yirmi bir kırk beşte Kocaeli Stadyumunda Gürcistan'ı konuk edecek. Deplasmanda Gürcistan'ı üç iki mağlup etmişti ve tabii, e, önceki maçta da Bulgaristan'ı, e, altı bir mağlup ettik. E, şimdi sıra Gürcistan rövanşına geldi aslında. E, ben öncelikli olarak, e, şunu sormak istiyorum. Montella sizce nasıl bir oyun izleyecek? İspanya karşısında, e, büyük bir mağlubiyet aldık. Ardından Bulgaristan'da güzel bir galibiyet aldık. Bulgaristan'daki taktikleri devam ettirecek mi? Biz bu maçtan galip ayrılabileceğiz mi?
Şimdi e, Türk milli takımının e, bir kere fizik gücü son derece iyi.
Hı hı.
Yapıları, atletizm yapıları son derece iyi. Mental anlamda da küçük e, sıkıntılar olmasına rağmen milli takımın havası yerinde. Önde oynamayı seven bir takım var. Arka tarafı zaten düşünen bir e, oyuncu grubu yok. Milli takımın arka bölgesi Ferdi, Abdülkerim, Melih, Mert e, üzerine kurulu iyi bir dört, iyi bir savunma e, kurgusu var. Ön tarafta da bunu Orkun Kökçü, Hakan Çalhanoğlu iyi bir şekilde tamamlıyorlar.
Hı hı.
Arkaya bakmıyor milli takım oyuncusu. Yani ben geride sıkıntı yaşar mıyım? Arka tarafa destek vermek mecburiyetinde miyim diye düşünmüyor. Zaten Gürcistan'ın ilk, ilk karşılaşmasında da milli takım önde, ikinci bölgede temaslı oyunla rakibini bezdirdi belli bir dakikaya, e, dakikadan sonra. Sonrasında da orada da e, ön taraf oyuncuları Kenan, e, Arda, Oğuz orada da o gün e, sazı ellerine aldılar.
Hı hı.
Gayet güzel bir e, karşılaşma çıkartıp üç ikilik bir galibiyet aldılar. Sonra gol attılar falan, bir takım penaltı şuydu buydu ama milli takım orada e, yendi, burada rahat yener diye düşünüyorum. Yani böyle bir sıkıntılı maç olmaz. Dünya Kupası e, grubunda milli takımın amacı şu anda ikinci olup gruptan e, çıkıp playoff'lara e, gitmek. Tabii altı puanımız var. Gürcistan'ın üç puanı var. Hiçbir zaman rakibini yabana atmayacaksın. Onlar da e, üç puan alma mücadelesi için gel, geldiler. Çünkü son şansları onların da.
Hı hı.
E, bizim e, grupta bu karşılaşmayı ben Kazanacağımızı düşünüyorum ama yani bir sıkıştıracaklardır.
Hı hı.
E, ön baskı yapmaya çalışacaklardır. Topu milli takıma vereceklerdir. E, bir geçiş e, oyunu taktiğiyle sahada olacaktır diye düşünüyorum Gürcistan milli takımı.
Hı hı.
E, Davitashvili gibi hızlı, sprint yüksek bir oyuncuları var. E, Mikautadze, e, Kvaratskhelia gibi e, sıkı isimleri var. Bunlar e, geçişe uygun oyuncular ama milli takım ikinci bölgede onları ben durdurur diye düşünüyorum. Durdurduktan sonra da Orkun, Hakan, sonradan oyuna girecek olan Can Uzun özellikle bu maçta bence çok iyi bir performans gösterecektir.
Hı hı. Hı hı.
Kerem, Can Uzun bu karşılaşmada ben e, oynadıkları takdirde gecenin e, isimleri olur diye düşünüyorum. Yani bu akşam Kerem Aktürkoğlu hatta gol de atacaktır diye, bu benim kendi isim.
Hı hı. Hı hı.
Kerem Aktürkoğlu ve Can Uzun'un iyi bir akşamı olur bu akşam. Yani belli dakikadan sonra bu takım kırk kırk beşe ilk devreye e, sonuna kadar belki dayanır, belki dayanamaz ama milli takım zaten bir gol attıktan sonra ard arda golleri bulacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu da benim e, kendi düşüncem.
Hı hı.
Mamardashvili diye bir kalecileri var. Liverpool'un kalecisi aynı zamanda.
Hı hı.
E, birebir yakın toplarda çok iyi, yan toplarda iyi, uzak şutlarda iyi. Skoru kısırlaştırırsa Mamardashvili kısırlaştırır.
Hı hı.
Ama diğer yandan milli takım e, oyun kurgusuyla, ön taraf baskısıyla kanatlarını, hücumunu, forvetlerini iyi kullanacaktır diye düşünüyorum Montella. Bence rahat bir, e, farklı bir galibiyet gelir.
Hı hı.
Benim, benim kendi kanım bu.
Hı hı. E, şimdi siz de bahsettiniz aslında Gürcistan'ın da çok önemli, çok güçlü isimler var. Çok önemli oyuncuları var. Mamardashvili gibi bir kaleci, Kvaratskhelia, onun dışında Mikautadze gibi çok önemli isimler var kadrosunda. E, tabii e, biz de buna karşı bir mücadele vermemiz gerekiyor.
Evet.
Gürcistan maçı oldukça önemli, çok büyük, büyük bir kırılma noktası aslında bizim için. E, grupta ilerlememiz adına. E, peki şimdi genç isimlerden bahsettiniz. E, Can Uzun'dan bahsettiniz, Kerem Aktürkoğlu'ndan bahsettiniz. Can Uzun da oldukça konuşuluyor son dönemde. E, siz ne düşünüyorsunuz bu akşam e, nasıl bir performans sergiler eğer ki oyunda oynarsa?
Ya şimdi e, şöyle söyleyeyim size. Can Uzun daha Türkiye'de ismi birliği, e, hiç geçmezken, Nürnberg'de oynarken, e, sonrasında Eintracht'ta gelmeden öncesine de dayandığın zaman ilk Türkiye'de ismini zikreden kişi benim.
Hı hı.
Bunda iddialıyım yani söylediğimde.
Hı hı.
Beşiktaş'a getirmek için olağanüstü mücadele verdim Can, Can Uzun'u. Transfer döneminde ailesiyle, kendisiyle, hocalarıyla, bir, bir sürü insanla Can Uzun transferini e, Türkiye'de ilk deklare eden adam benimdir. Yani bunu net ve kesin zaten e, zaman zaman bunu e, görsel basında da söylüyorum.
Hı hı.
İyi bir oyuncu, klas bir oyuncu. Ön tarafta istediğini yapabilme özelliği olan, topları çok güzel e, yerlere atabilme özelliği olan, sprinti güzel, koşu mesafesi güzel, final vuruşu güzel, e, oyuncu eksiltip gol vuruşu yapabilme özelliği güzel.
Hı hı.
Her yönüyle e, klas bir ayak Can Uzun. on numarada da bence iyi işler yapabilecek bir isim.
Hı hı.
Kerem'le burada e, oyun içerisinde değişti, tokuştu bir kurgu sergiletiyor e, Montella şu an için e, Can Uzun'a. Fakat Can Uzun e, yer bulduğu anda patlama özelliği olan bir oyuncu. O yüzden ben Can Uzun'un bu akşam milli takıma farklı bir e, çizelge e, sunacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Farklı bir futbol e, güzelliği sunacağını düşünüyorum.
Hı hı.
E, hem milli takım e, hem Avrupa hem kendi takım adına güzel bir akşam olur diyorum Can Uzun için.
Hı hı.
Can Uzun iyi bir oyuncu. Hiçbir şekilde e, buyurun.
Peki Peki ben şunu sormak istiyorum. Şimdi sizinle sürekli biz yayın yaptığımız için ben sizin düşüncelerinizi biliyorum aslında ama e, bu akşam sizce hani kesin bu oyuncu oynamalı dediğiniz bir oyuncu var mı? Orkun Kökçü'yü görmeyi çok istiyorsunuz, onu biliyorum.
Tabii Orkun'u e, hem Beşiktaş'tan hem e, futbol dünyasından seviyorum.
Hı hı.
E, iyi bir oyuncu, çalışkan bir isim. Toplu e, oyunda çok e, gerekli bir isim.
Hı hı.
Toplu oyunda topu kurgu içerisinde nasıl kullanacağını, nasıl vereceğini, nerede duracağını, nereye ara pas verecek, nereye diagonal pas verecek, nereden şut çekecek. Şu ana kadar çok gösteremedi esasında Orkun Kökçü bunları ama bunları birazcık vermeye başladığı zaman ben Orkun'un çok daha e, periyodik olarak iyi bir e, yükselişe geçeceğini düşünüyorum yani.
Hı hı.
Benim e, sevdiğim oyunculardan bir tanesi.
Hı hı.
Feyenoord'da keza öyle, Benfica'da keza öyle. İyi işler yaptı Orkun Kökçü.
Hı hı.
O yüzden milli takımda, Beşiktaş'ta da güzel şeyler yapacağına inanıyorum zaman içerisinde.
Hı hı. Hı hı. Peki son olarak ben şu konuya değinmek istiyorum. Şimdi Berke Özer'le ilgili gelişmeler var aslında. E, onu da aktarmak istiyorum, sormak istiyorum size. E, Türkiye Futbol Federasyonu A, A milli takımda forma giyen kaleci Berke Özer'in dün o, e, Bulgaristan-Türkiye karşılaşmasında maç kadrosuna alınmamasının ardından kamptan izinsiz ayrıldığına dair bir açıklamada bulundu. E, tabii sosyal medyadan da açıklamalar geldi, tepkiler geldi, konuşuldu çok çokça fazla. Şimdi nasıl değerlendirirsiniz Berke Özer'in bu davranışını? Ben bunu çok merak ediyorum.
Şimdi Berke Özer e, milli takımı uzun e, bir aşağı yukarı dört senedir, beş senedir milli takım kadrosuna giren bir isim.
Hı hı.
E, Eyüpspor'da başlayan milli takım e, periyodu e, sonrasında e, Yani yurt dışına da çıktıktan sonra devam ediyor.
Hı hı.
Ee, iyi bir kaleci, klas bir kaleci, genç bir kaleci, yetişen bir kaleci. Ee, Montella'nın da, e, teknik direktör Montella'nın da söylediği gibi, yani açıklama yaptı bu konuyla ilgili.
Hı hı.
yedi yıl Mert Günok bekledi, o da bekleyecek.
Hı hı.
Yani gençlerde biraz sabırsızlık var ama bilemiyorum, belki başka duygusal anlamda, e, psikolojik anlamda başka bir sıkıntı da yaşıyor, yaşamış olabilir.
Hı hı.
Öyle milli takımdan ben o kadar hani böyle ben oynamayacağım, oynatılmıyorum diye e, çekip gittiğini pek düşünmüyorum.
Hı hı.
O da benim kendi şahsi düşüncem. Yani e, oyuncu oynamayabilir ama belki başka bir sıkıntısı, bir stresi, bir gerginliği vardı.
Hı hı.
E, bu konuda e, milli takım yetkilileri herhalde onunla o konuyla ilgili de bir takım e, görüşmeler yapmışlardır diye düşünüyorum ama e, Montella gerekli işlemler yapılacak.
Hı hı. Hı hı.
Milli takımı e, bırakıp böyle gitmek e, hiçbir şekilde e, cezasız kalmaz. Bir takım cezalar alacaktır falan gibi bir takım açıklamaları var.
Hı hı.
Ya bilmiyorum yani ceza alır almaz kendine de e, ceza uygulamış oluyor zaten kamptan gitmekle. Milli takımın alternatifleri var ama bu genç bir kardeşimiz, genç bir eldiven, genç bir futbolcumuz, e, sahip çıkmak zorundayız.
Hı hı.
İleride bunları zaman içerisinde birçok oyuncu bu tarz şeylerde bulundu.
Hı hı.
Milli takımlardan, kamptan giden, e, tepki alan Volkan Demirel de zamanında gitti.
Hı hı.
E, başka oyuncular da var buna benzer milli takım kampını terk eden e, Türk futbolunda.
Hı hı.
Ama onlar yine bizim evlatlarımız, yine devam ederler. Yine bugün giderler, yarın gelirler. Orası bir şekilde tamamlanır.
Hı hı. Hı hı.
Bunların e, daha spek- spekülite edilmeden bence çözümlenmesi Türk futbolunun, oyuncunun hayrına olan gelişmeler olarak düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yoksa oyuncuyu kaybetmek çok kolay ama kazanmak bir kaleciyi, iyi bir kaleciyi, klas bir kaleciyi kazanmak kolay iş değil. O yüzden bence sahip çıkılmalı.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. O zaman umarız e, şöyle söyleyelim, kriz e, en kısa zamanda çözülür diyelim ve A Milli Futbol takımımıza da başarılar dileyelim. E, yayınımızın da sonuna geliyoruz. Çok teşekkür ediyorum tekrardan yayınımıza katıldığınız için. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Sizin de ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Başarılar milli takım, başarılar Türkiye.